Merhaba sevgili arkadaşlar ve siz sevgili Başaklar. Evet, Yükselen Burç ve Ay Burcu Başak olanlar 9 Eylül ve 15 Eylül haftasında bakalım sizleri neler bekliyor diyerek her zamanki konuşmamızda, açılışımızla hoş geldiniz diyoruz ve sevgili Başaklarımız. Evet, Merkür Salı gününden itibaren sizin burcunuzda ilerliyor. Merkür sizin kendi gezegeniniz, yani sizi yöneten gezegen, iletişim gezegeniniz. Ve aynı zamanda Güneş'le birlikte. Coşkulusunuz, havalısınız, sözlerinizin arkasındasınız, artistiksiniz, enerjiniz çok güzel. Fakat bu arada dikkat etmeniz gereken başka bir konu var. O da Mars'ınız Yengeç Burcu'nda ve 11. evinizde. Girdiğiniz ortamda cazibe rüzgarları estiriyorsunuz. Estirmesine de dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü tartışma konusu olan konularda karşınıza çıkacak. Lütfen oralarda birazcık böyle geriye çekilmenizde fayda var diyoruz siz sevgili Başaklara. Evet, Başakların en büyük özellikleri analitik zekaları ve olaylara çok nokta atış yapmaları. Bu onlar için güzel şey ama yine de sessiz olun sevgili Başaklar. O Merkür'ün o cilveli havasına kendinizi kaptırmayın. Çünkü bazen çizmeyi aşan konuşmalar içinde kendinizi bulabiliyorsunuz. Tabii ki bu istemediğiniz konularda olabilir. Sizi destekleyen, sizin varlığınızı veya gücünüzü ortaya çıkaracak güzel konuşmalar yapmanızı ön plana çıkaracak ortamlar da olabilir. Buralarda zaten kendinizi müthiş eğlenceli hissedeceksiniz. Venüs bu arada Terazi burcunda olduğu için harcama içgüdünüz var. Güzel şeylere yatırım yapmak istiyorsunuz ama bu arada parasal konularla da ilgili güzel şeyler yaşayabiliyorsunuz. Evet, bu arada Boğa burcundaki Uranüs retro sizin yabancı ülkeler ya da başka ülkelerde beklentileriniz varsa onlarla ilgili sürpriz gelişmeler de getiriyor. Ve Oğlak Burcu, evet, aşk ve sosyal evinizdeki Oğlak Burcu sizin için müthiş güzel bir etkileşim sunuyor. Biliyorsunuz Merkür, özellikle Plüton Oğlak Burcu'nda birkaç hafta, bir haftadır retro yapıyordu. Şimdi artık Oğlak'ta ileri hareketine başladı. Ta 20 Kasım'a kadar, 22 Kasım'dan sonra Kova'daki hareketine başlayacak ve yıllarca tabii ki orada kalacak. Şimdi aşk ve sosyallikte, geçmişle ilgili konularda pazarlık yaptığınız olaylar, sizi sosyal anlamda sallayan, zaman zaman yoran konuların daha bir güncelleştiğini, daha bir iyi olduğunu, daha iyileştirici konularla karşınıza çıktığını göreceksiniz. Hani vardır ya, evet aşk hayatınız biraz karışmıştır, çocuklarınızla ilgili konular vardır, çözemediğiniz problemler, sistemler, sistemle ilgili kendinizi suçlamalar ya da karşı taraf tarafından suçlanmalar falan. Bütün bunları biraz daha tolere edebilirsiniz ama dikkat edin çünkü Mars'la Plüton karşı karşıya, yani iki tane savaşçı gezegen. Plüton bir şeyi yok eder, Mars da savaşı başlatır. Aman lütfen doğal ilişkiler akışı içinde gardınızı alın. Nokta atışlar yapabilecek olan düşüncelerinizi, fikirlerinizi karşı tarafa yansıtırken daha bir tolere ederek, daha bir relaksa geçerek konuşursanız sizin için artı haneniz çok daha güçlü olacaktır. Evet sevgili Başaklar, ilginç bir hafta haftaya, çünkü bu arada karşıt evinizde bir ay tutulması yaşayacaksınız. Aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili yeni kararlar alacaksınız diyoruz. Sevgili Başaklar, sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.